Seçimlerden sonra başlayan zam yağmuru 15 Temmuz gecesi yapılan akaryakıt zamlarıyla emekçilerin başına yağan doluya dönüştü. Seçimden hemen önce 19-20 TL dolayında olan benzin ve motorinin fiyatı 34 TL dolayına yükselerek %69 dolayında artmış oldu. Akaryakıta bir gecede yapılan yaklaşık 7 lira zam elbette mazot, LPG ve benzinle sınırlı kalmayacaktır. Bu zam halkın günlük ihtiyaç maddelerine doğrudan yansıyacaktır. Temel tüketim mallarına yapılan zamlar, KDV artışları, katlamalı vergi salmaları ve peşinden gelen bu devasa akaryakıt zammı halkın yoksulluğunu çok daha derinleştirecektir. Asgari ücrete yapılan zam seçim öncesi üstü tamamlanarak 7500 liraya yükseltilen emekli aylıklarına, kök aylıkları esas alınarak yapılan %25 zammın gerçekte zam yapılmamış olması da dikkate alındığında milyonlarca yurttaş aileleriyle birlikte sefalet koşullarına mahkum edilmiştir. Geçtiğimiz gün 6 Şubat 2023 tarihinde meydana gelen depremlerin yol açtığı ekonomik kayıpların telafisi için ek motorlu taşıtlar vergisinin bir kereliğe mahsus olmak üzere bu yıl iki katı olarak alınacağını yine hep beraber duyduk. 1999 yılında özel iletişim vergisinin de geçici olarak alınacağını söylemişlerdi. Ancak 24 yıl özel iletişim vergisi ödüyoruz. Depremler için kullanılacağı söylenen vergilerin duble yollara harcanması bir yana, bu yıl yaşanan depremlerin ardından toplanan yardımların dahi akıbeti bilinmemektedir. Motorlu taşıtlar vergisinin bu yıl bir kez daha alınmasıyla 38,5 milyar liralık bir kaynak oluşturulması bekleniyor. 6 Şubat depremleri sonrası televizyon programlarında yapılan kampanyalarda taahhüt edilen ancak toplanamayan destek tutarı motorlu taşıtlar vergisinde ifade edilen 38,5 milyar liraya yakın bir miktardır. Bir kez daha soruyoruz. Bu yardımlar nerede? Değerli basın emekçileri, bu zamların arkası kesilmeyecektir. Çünkü iktidar uluslararası sermaye teşvik ve ülkeyi ucuz emek cenneti olarak pazarlamaktadır. KDV, ÖTV gibi vergi yükleri halkın sırtına yıkılırken patronlara vergi istisnaları, teşvikler, ihale ayrıcalıkları, sermayenin sigorta primi yükünü üstlenme gibi pek çok istisna uygulamalarla sermaye ihya edilmiştir ve edilmektedir. Patronlar karlarını %300'lere çıkarırken krizin faturası yine emekçi halka çıkarılmaktadır. Zenginlerden servet vergisi almak yerine temel tüketim maddelerine getirilen vergi zamlarıyla iktidar hangi sınıfın tarafında olduğunu bir kez daha göstermiştir.
Yakın zamanda da çeşitli gazetelerde ilimiz Dersim'e dair tamamen uydurma haberler yapıldı. Enflasyonun ve pahalılığın girmediği şehir olarak lanse edilip manşetler atıldı. Şurası açık ki enflasyonun ve pahalılığın girmediği değil, tam tersine çıkmadığı, giderek yükseldiği bir kentteyiz. Temel tüketim maddelerinin ücretlerinin yükselişi, barınma sorunu ve konut kiralarındaki devasa artış herkes tarafından bilinmektedir. Hayvancılık ve tarım girdi fiyatlarında ki artıştan dolayı bitme noktasına gelmiş, üretici köylü aslı astarından pahalı diyerek üretimden çekilmektedir.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Kentimiz işsizliğin de en yüksek olduğu illerden biridir. Tüm bu nedenlerden dolayı Dersimliler için de yaşam gittikçe zorlanmaktadır. Bu haberleri yapanlar Dersim'e ve Dersim'deki yaşama yabancıdırlar. Dersimliler de enflasyonun pençesinde her gün iğneden ipliğe gelen zamlarla karşı karşıya yaşamaya çalışmaktadırlar. Ancak halkımız bu yükü taşımak zorunda değildir. Yapılan zamların geri alınması, asgari ücret dahil çalışan ücretleri ve emekli aylıkları zamların yeniden düzenlenmesi ve insanca yaşanacak çalışma ve ücret koşullarının sağlanması için bulunduğumuz her yerde sesimizi yükseltelim. Emek ve demokrasi güçleri olarak, halk güçleri olarak taleplerimizi birleştirerek mücadeleyi büyütelim. Çağrımız açıktır. Mücadele etmedikçe bizi daha fazla yoksulluk ve sefalet bekliyor. Yoksulluğa ve sefalete dur demek için başta işçiler olmak üzere üretici köylüsü, küçük esnafı, kamu emekçisi, kadını ve genciyle bir bütün olarak emekçi halkımızı mücadeleye, hayatı durdurmaya çağırıyoruz. Sermaye düzeninin siyasetini yapan AKP iktidarının emekçiler için, halk için adım atması söz konusu bile olmaz, olamaz. Kazanmanın tek yolu birleşmek ve mücadele etmektir. Emek Partisi Dersim İl Örgütü.